Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte kesinlikle yani hem uygun fiyatta hem de bir sürü özelliği olan araçlardan bahsedeceğim size. Öncelikle askeri yere gidelim. Buradan hemen size söyleyeyim. Yani buradan nerede o? Heh, uçan arabayı size önerebilirim. Böyle uçmayı falan seviyorsunuz. Hem araba hem uçuyor. Tabi biraz fiyatı tuzlu. Bayağı bir tuzlu. Bayağı yani askeri araçların neredeyse bayağı tuzlu. Yani burası tuzlu kısım. Buralara geçebilirsiniz. Yani özellikleri güzel olan araçlar çoğunlukla zaten pahalı olduğu için. Size mesela şu arabayı önerebilirim. Zırhlı mırhlı. Bu arabanın bende fiyatı gözükmüyor çünkü ben Epic Games'ten zamanında ücretsiz almıştım. O yüzden bende gözükmüyor. O arabayı önerebilirim. Zırhlı arabayı. Öyle zırhlı arabayı öneririm. Böyle uçmayı kaçmayı sevenlere de e, şey önerebilirim. Uçan arabayı. Batmobile önerebilirim. Batmobile iyi. Batmobile Batmobile fiyatı kaçtı ya? Dur bir dakika. üç milyon yedi yüz elli bin. Bunu önerebilirim. Çünkü roket araba gibi hemen önünden silah falan sıkıyor. Modifiye ederseniz roket de sıkıyor. Güzel bir araba. Öneririm bunu. Fiyatına göre gayet iyi bir araba. Hatta size şimdi Batmobile'i bir gösterelim. Batmobile'i hemen göstereyim.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Buydu galiba. Niye çağıramıyorum?
All right, I'll get back to work.
Bir saniye. Neyse siz zaten internette bakarak ara-, bakabilirsiniz. Ben çağıramadım bu sebepsiz yere. Heh. Şimdi gelelim size başka. Böyle hızlı araç alacaksanız kesinlikle size buradan, nerede o? Yani bana göre hızlı olan bir arabamız, bir dakika hemen gösterelim. Nerede lan o? Göstermiyor. Oğlum neredeydi o ya?
Heh, size bunu önerebilirim. Gayet güzel bir araba. Yine biraz fiyatı tuzlu. Yani G T A'da bütün araçlar neredeyse bayağı pahalı. Bunu önerebilirim. Hızlı bir arabam. Modifiye edince gayet güzel oluyor. Motor alacaklar için direkt şunu değil, şunu öneririm geçerim. Böyle hem havalı duruyor. Direkt şunu önerebilirim. Bu ikisi var çünkü ben sadece. Yani şunları falan hiç bilmiyorum. Bunları pek önermiyorum ya. Bunlar o kadar da hızlı değil. Tamam. Yani böyle biraz daha uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız buradan önerebilirim. Bakalım hemen. Benim vardı buradan bir tane araba var mı? Heh, burada. Bunu önerebilirim. Bu da gayet güzel bir araba. Bir de buradan bir şey önerelim. Buradan yani burası yani çok paranız varsa öneririm burayı. Yani böyle bir işe sakın kalkışmayın. Cidden çok pahalıya patlıyor. Ama alacaksınız da yani buradan önerebileceğim şey şu. Böyle full modifiyeli halde böyle gözüküyor. Bunu da önerebilirim. Full modifiyeli hali böyle. Bunların bir de böyleleri var. Eh, o zaman bir videoluk da benden bu kadar. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.